Şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Onların izinde adımlarımız. Durmaksızın çalışıyoruz. Türkiye aşkına.
Değerli seyirciler, yedi yıl önce bugün hain FETÖ terör örgütü ve onun yandaşları ülkemizde hükümeti yıkmak, devleti çökertmek ve bu milletin, bu ülkede yaşayan insanların haklarını gasp ederek bu ulusu, bu halkı, bu devleti tarih sahnesine gömme niyetiyle yola çıktılar. Ama milletimiz sokaklara dökülerek ve hainlere göğsünü, vücudunu siper ederek göstermiş olduğu tepkiyle hainleri yendi ve darbe girişimi, iç savaş çıkarma girişimi başarısız oldu. İşte yedi yıl öncesinden başlayarak her yıl on beş Temmuz'da, on beş Temmuz'da şehit olan vatandaşlarımızı anmak amacıyla ve milli birliğimizi, dayanışmayı, kardeşliği ve demokrasiyi bir kez daha ama bir kez daha yüceltmek amacıyla çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Bugün Mersin'de de bir dizi etkinlikler düzenleniyor. Etkinlikler dün başladı. Dün on dört Temmuz'da Mersin'de Ulu Cami'de ve Muğdat Camii'nde şehitler için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi ve yine akşam saatlerinde mevlid okundu şehitler için Ulu Cami ve Muğdat Camii'nde. Bugün de sabah saatlerinde Mersin Şehitliği Kent Protokolü şehit yakınları, gaziler, vatandaşlar tarafından ziyaret edildi. Dualar eşliğinde şehit kabirlerine karanfiller bıraktı ve Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da günün anlamına yönelik duygularını şöyle dile getirdi.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle Mersin Şehitliği'nde tören düzenlendi. Mersin Şehir Mezarlığı'ndaki şehitlik önünde düzenlenen törene Vali Ali Hamza Pehlivan, Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Fuat Gedik, Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Bedri Dursun, Toroslar Belediye Başkanı Atsız Avşın Yılmaz, milletvekilleri ve ilçe belediye başkanlarıyla vatandaşlar katıldı. Kur'an-ı Kerim ve duaların okunmasıyla başlayan törende Vali Pehlivan ve protokol üyeleri şehit mezarlarına karanfiller bıraktı.
Şu anda protokol Mersin Akbelen Şehir Mezarlığı'nda milletimizin, devletimizin ferasetiyle, azmiyle, mücadelesiyle bu darbe girişimi başarısızlıkla sonuçlandı.
Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan günün anlamına yönelik şöyle konuştu.
Bugün on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ Silahlı Terör Örgütü tarafından ülkemizin devleti ve milletiyle birlik ve beraberliğine kastederek giriştiği hain darbe girişiminin yedinci seneyi devriyesi. Şu anda şehitlerimizin huzurundayız. Burada biraz önce bütün kabirleri, şehit kabirlerimizi, şehitlerimizin, aziz şehitlerimizin kabirlerini birer birer ziyaret ettik. Aileler kabirlerinin başında onlarla hasbihal ettik. Bütün şehitlerimizi minnetle, saygıyla, rahmetle yad ettik, yad ediyoruz. Tabii on beş Temmuz tarihimizin gerçekten milletimizin vermiş olduğu cansiperhane mücadele kapsamında yerini aldı. Ve tarih sahnesine çıktığımız günden itibaren verdiğimiz mücadelelerdeki o ruh o gecede tezahür etti. Bu kalkışmaya karşı dik bir duruş, sağlam bir duruş sergilendi. Tarih boyunca nasıl şer odaklarına karşı mücadele edip bağımsızlığımızı koruduysak ve bundan asla ödün vermediysek, o gecede bunun bir örneği verildi ve bu şer odaklarına karşı yıkıcı planları olan silahlı terör örgütlerine karşı FETÖ başta olmak üzere e, bu mücadele verildi. Bu yaşananları hatırlarken ve bu mücadeleyi veren, verenleri yad ederken bir yandan da her alanda çok daha çalışarak güçlü adımlarla geleceğe yürümenin de kararlılığını hep birlikte ortaya koyuyoruz. Bu vesileyle de on beş Temmuz şehitlerimizi, bütün şehitlerimizi saygıyla, rahmetle, minnetle yad ediyorum. Gazilerimizden ebediyeti irtihal edenleri rahmetle, hayatta olanları da şükranla, minnetle yad ediyorum. Allah Devletimizin, milletimizin, ülkemizin birliğini, beraberliğini daim etsin.
Şehitlikte yapılan törene katıldı Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz ve M H P Mersin Milletvekili Levent Uysal, kendilerine de mikrofon uzattık ve şunları söylediler. on beş Temmuz şehitlerini anmak amacıyla Mersin Kent Mezarlığı içerisinde bulunan şehitlikte düzenlenen törene katılan milletvekilleri ve belediye başkanları günün anlamına yönelik duygularını şöyle ifade etti.
on beş Temmuz e, münasebetiyle tüm şehitli ailelerimizle bir araya geliyoruz. E, tabii on beş Temmuz gerçekten hepimizin bizzat yaşadığı, canlı yayından izlediği, gördüğü, anladığı, hissettiği e, bir gün. E, dış destekli bir grubun e, Mers-, e, Türkiye'deki iktidarı ele geçirmek için devletin silahını, uçağını, topunu, tankını yine millete e, çevirdiği, ancak milletin ortaya koyduğu iradeyle buna engel oldu. Bu açıdan da tüm iç ve dış mihraklara büyük bir ders verildi, büyük bir gün. Bu açıdan on beş Temmuz'da şehit olan tüm kardeşlerimize, büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Onlara minnettarız. Aslında bu millet her türlü şartta, her türlü sıkıntıda, her türlü dertte her şeyi bir tarafa bırakıp bir araya gelebileceğini, milli görevleri yapabileceğini ve hakimiyetin kayıtsız şartsız milletin olduğunu on beş Temmuz'da bir kez daha ortaya koymuştur. Bu açıdan bunu anlamak, anlatmak, benzerlerine karşı her zaman hazır olmak da bizim görevimizdir. E, bu açıdan da buradaki kalabalık gençler var, çocuklar var, yaşlılarımız var, efendim rektörlerimiz var, Sayın Valimiz zaten e, liderliğinde gerçekleşiyor. Son derece anlamlı bir tören oluyor. Bu açıdan sizlere de bu görevi yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Aslında bugünün anlam ve önemine ilişkin zafer, mutluluğu ve hüznü aynı cümlede kullanılabilir.
Gazi Türk milleti Kurtuluş Savaşı'nda nasıl canıyla, malıyla, kanıyla ülkemizi, devletimizi, milletimizi kurtarmışsa on beş Temmuz'da da bu hassasiyetle maalesef hainlere karşı her şeyini ortaya koyarak bizlere yaşam, bu ülkede huzur bahşettiler. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize huzurlu bir hayat diliyoruz. İyi ki böyle bir ecdadın evladıyız. İyi ki onlar var. Biz de onlara layık olmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Sağ olun, var olun.
Mersin İl Emniyet Müdürü Mehmet Aslan da şehit kabirlerini ziyaret etti, dualar okudu ve çiçekler sundu şehit kabirlerine ve mezarlıkta bulunan şehit yakınlarıyla da yakından ilgilendi. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Mersin Şehitliği'nde düzenlenen törene katılan Mersin İl Emniyet Müdürü Mehmet Aslan günün anlamına yönelik hissiyatını şöyle dile getirdi.
Ülkemiz geçirdiği sürece baktığınız zaman çok şehitler verdik. Çok gazilerimiz var. Ama hamdolsun devletimiz dimdik ayakta. Bu kutsal devlete zarar vermek isteyen bir sürü unsurlar oldu. Ama aziz milletimiz hiçbir zaman bunlara müsaade etmedi, etmeyecek. Ve milletimiz kendi içinden çıkarttığı kahramanlarla ve devletiyle beraber bu fitne fesatları bastırdı. Hamdolsun bugün bir rahat, huzur ve salah içerisindeyiz. Ancak şehitlerimiz var. Bugün malumunuz on beş Temmuz. Allah bir daha bu millete böyle acılı günler göstermesin. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize hayırlı bir ömür diliyoruz. Rabbim ülkemize, devletimize, milletimize zeval vermesin.
on beş Temmuz'un simge ismi Ömer Halisdemir. Ömer Halisdemir Özel Kuvvetler Komutanlığı'na darbeci generallerin girmesine izin vermeyince darbe lideri generallerden birini Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın önünde öldürülünce hainler tarafından şehit edilmişti. Ömer Halisdemir'in mezarı bu yılda ziyaretçi akınına uğradı. Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz'daki darbe girişimi sırasında Ankara'da Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda darbeci Generali vurduktan sonra şehit olan Piyade Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halisdemir'in Niğde'deki kabrine ziyaretçi akını yaşanıyor.
Bizler doksan üç doksan dört yılları arasında Van Jandarma Komando Taburu birinci Bölük'te askerliğini yapmış yetmiş ikiye dört ve yetmiş dörde iki devreler arası arkadaşlar olarak yirmi yıl önce yirmi yıl sonra diyerekten başlatmış olduğumuz on yıllık bir buluşmamız var. iki yıl pandemi sürecinde buluşamadık. Geçen sene Niğde'de yaptık. Bu sene de sekizinci buluşmamızı Nevşehir'de yapacağız. Ve Nevşehir'de buluşma öncesi Şehitimiz merhum Ömer Halis Demir'i kabrini ziyaret ederekten başladık ve bundan sonra da elimizden geldiğince devam edeceğiz. Her şey vatan için.
Vatandaşlar Türkiye'nin çeşitli illerinden Şehit Halis Demir'in Bor ilçesi Çukurkuyu beldesindeki kabrini ziyarete geliyor. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri çerçevesinde bu yıl yedincisi düzenlenen Şehit Ömer Halis Demir bisiklet turuna katılan sporcular da şehidin mezarını ziyaret etti.
Yedincisini düzenlediğimiz Ömer Halis Demir Bisiklet Turu'nun bugün son etabını tamamladık ve kabre ulaşmış olduk. Kısmetse yarın on beş Temmuz'da buradaki programa katılacağız ve şehidimize getirdiğimiz toprağı ve müzemize teslim edeceğiz. Aileyle görüşmelerimizi yapıp İstanbul'daki törenimize yetişmeye çalışacağız kısmet olursa. Geleneksel olarak yaptığımız bu program artık hem çok fazla ilgi çekiyor hem de farkındalığımızı ortaya koymaya başladı. Daha geniş kitlelere ulaşmaya başladık ve spor camiasının ve belediyemizin katkılarıyla yaptığımız bu iş her geçen gün daha fazla ilgi görerek bu unutmama, unutmadığımızı, unutturmayacağımızı, on beş Temmuz'daki gibi bir soru sürece tekrar düşmeyelim diye, bugünleri unutmayalım, böyle bir şehidimizi unutmayalım diye bir çaba sarf ediyoruz. İnşallah başarılı da oluyoruz.
Mersin'de Akdeniz Belediyesi'nin kültür içerikli projeleri devam ediyor. Bu projeler kapsamında Çilek Mahallesi'ndeki Kültür ve Sanat Evi'nde okuma yazma kursu açılmıştı. Bu kursa okuma yazma bilmeyen kadınlar ilgi göstermişlerdi. İşte bu kursa devam eden kadınlar başarılı oldular ve sertifikalarını aldılar. Kadınların sertifikalarını Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'ın eşi verdi. Mersin'de Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Çilek Mahallesi Kültür ve Sanat Evi'nde okuma ve yazma öğrenen yirmi kursiyer kadın birinci dereceden mezun olarak sertifikalarını törenle aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayesinde Milli Eğitim Bakanlığı'yla işbirliği içinde hayata geçirilen Nerede Kalmıştık projesi çerçevesinde Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Kültür ve Sanat Evi'nde verilen okuma yazma kursları devam ediyor. Bu çerçevede Çilek Mahallesi Kültür ve Sanat Evi'nde okuma ve yazma kursu alan birinci kademeyi başarıyla tamamlayan mahalleli yirmi kadın mezun oldu. Sertifikalarını Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'ın eşi Behiye Gültak'tan alan kadınlar yöresel kıyafetleriyle sıra gecesi düzenledi.
Adım Oya Mede. Bir arkadaş vesilesiyle hani buradan haberimiz oldu. Geldik buraya, başvurduk. Sağ olsun hocalarımız, Akdeniz Belediyesi hani böyle bir yeri açtığı için onlara da teşekkür ederiz. Hocam, hocalarımız sağ olsun bize çok destek oldu. Çocuklarımızın eğitiminde çok zorlanıyorduk öğretmekte. Hani o kısmı bayağı öğrendik. Daha ikinci kademede var da biz bayağı yolu kat ettik zaten hocalarımız sayesinde. Başkanımızın eşine de teşekkür ederiz. Böyle bir kurs açtığı için.
Ben okumak istediğim nokta ne için? Kızım özel bir çocuk benim. Onun sağlık sorunları çok olduğu için sıkıntı yaşıyorum. Hastaneye giderken, servislere binerken e, şey yapamıyorum. Hani sorduğumuzdan tepki gösteren var bize. Bu yaşa gelmişsin, niye okumanız yok diye. Benim amacım okuyup yazmayı tam öğreneyim, kızımın eğitimini yükselteyim.
Değerli seyirciler, hala ülkemizde devam ediyor kiracılarla ev sahipleri arasındaki sorunlar. Birçok sorun tabii mahkemeye taşınıyor, arabulucular çözüm arıyor ve çoğunluğunu da çözüyor ama bazen de kavgalar yaşanıyor ve bu kavgalarda da kan akıyor. Mersin'de Toroslar ilçesinde Toroslar mahallesinde ev sahibiyle kiracı kavga etti. Kavga sırasında kiracı ev sahibini öldürdü. Mersin'de ev sahibinin hayatını kaybettiği olayda kiracı tutuklandı. Olay Mersin'de Toroslar ilçesi Toroslar Mahallesi doksan iki bin on bir sokakta yaşandı. Ev sahibi İdris Özmen'le kiracısı Ayhan B arasında tartışma çıktı. Kira meselesi yüzünden çıkan tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Ayhan B tarafından silahla vurulan ev sahibi Özmen ağır yaralandı. Özmen hastaneye kaldırılırken hayatını kaybetti. Özmen'in yakınlarıyla karşı taraf arasında devam eden olaya polis müdahalede bulundu. Olayları yatıştırmakta zorlanan polis takviye kuvvet istedi ve olayları havaya ateş açarak durdurmaya çalıştı. Takviye ekiplerin gelmesiyle taraflar birbirinden ayrıldı. Ev sahibinin ölümüne neden olan Ayhan B gözaltına alındı. Emniyetteki sorgusunun ardından adliyeye sevk edilen Ayhan B tutuklandı.
Bir kişi elinde kesici aletle köprüye çıktı ve orada kendisine zarar vererek, küfürler ederek çevreye rahatsızlık verdi. Vatandaşların şikayeti ve ihbarı üzerine olay yerine gelen polis zor kullanarak o kişiyi etkisiz hale getirdi. Adana'da madde bağımlısı bir kişi Seyhan ilçesinde Turhan Cemal Beriker Bulvarı'nda alt geçit köprüsünün üzerine çıktı. Madde bağımlısı olduğu öğrenilen kişi elindeki kesici aletle kendisine zarar vererek küfürlerle çevreyi rahatsız edip olay çıkardı. Olay yerine gelen polis ekipleri adının İhsan olduğunu öğrendiği kişiyi ikna etmeye çalıştı. Polis ekiplerine de küfürler eden kişi zor kullanılarak köprüden indirilip kelepçeyle etkisiz hale getirildi. Uyuşturucu krizi geçirdiği değerlendirilen kişi polis ekipleri gözetiminde hastaneye götürülmek istendiğinde tedaviyi kabul etmemesi üzerine karakola götürüldü. Antalya'da kanalizasyon terfi istasyonuna inen iki işçi bir şekilde rahatsızlandı ve o işçiler yardım istediğinde yakınlarda bulunan bir vatandaş da yardıma koştu. O vatandaş da o çukura, terfi istasyonuna inince üçü de hayatını kaybetti. Antalya'da Büyükşehir Belediyesi Su ve Atık Su İdaresi Genel Müdürlüğü'ne ait kanalizasyon terfi istasyonuna bakım için giren iki işçiyle onlara yardım etmek için istasyona giren bir vatandaş hayatını kaybetti.
Biri düştü, e, ondan sonra diğeri de büyük ihtimal yardıma girmiştir. Bir tane daha çocuk geldi bizden, yani o Mahmut abi. O da girmeye çalıştı. Diğeri de adamı kaldırdı. Sivil o.
İkisi ASAT çalışan, birisi vatandaş.
Evet. Biri vatandaş abi. Büyük ihtimal. Çünkü adam adamı çektiğinde direkt böyle titreme girdi. O da kendini bıraktı.
Anladım.
Ondan sonra ben direkt yüz on ikiyi
Burası ne çukuru? Ne ne var burada?
kuyu abi.
Arıtma arıtma. Arıtma.
Olay Antalya'nın Döşemealtı ilçesi Çıplaklı mahallesinde yaşandı. Terfi istasyonuna bakım yapmak için giren ASAT çalışanı iki işçinin yardım çığlığını duyan bir vatandaşla terfi istasyonuna girdi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve kurtarma ekipleri gönderildi. Yapılan çalışmada ASAT çalışanları Emin Akyüz ve Fırat Çilek'le Mahmut Y isimli bir vatandaşın cansız bedenleri terfi istasyonundan çıkartıldı.
Üç kişinin elektrik akımına kapıldığı ya da gazdan zehirlenmiş olabileceği ihtimali üzerinde durulurken cansız bedenler kesin ölüm nedenlerinin ortaya çıkması için Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Değerli seyirciler, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Mersin'de düzenlenen etkinlikler devam ediyor. Az önce ekranlarınıza da getirdik. Bugün sabah saatlerinde Mersin Şehitliği ziyaret edildi. Şehit kabirlerine dualar eşliğinde karanfiller bırakıldı. Bugün saat on dokuz otuzda da Mersin Millet Bahçesi'nden kortej yola çıkacak. Silifke Caddesi'ni takip ederek Cumhuriyet Meydanı'na varacak. Millet Bahçesi Meydanı'ndan başlayacak olan yürüyüşe kent protokolüyle vatandaşlar katılacaklar ve Mersin'de on beş Temmuz şehitleri anma etkinlikleri Cumhuriyet Meydanı'nda devam edecek. Etkinlikler saat yirmi otuzda başlayacak ve gece saat on iki on üçte selaların okunmasıyla sona erecek. Ve tüm bu gelişmeler, etkinlikler ekranlarınıza canlı olarak gelecek. Bizde kalın, hoşça kalın.